Hangisini?
Bayrakları.
Tamam öyle kalsın.
Ha, sıkıntı olmaz.
Dumanını çek. Gel buradan al istersen. Gel.
Ey, babamın danışmanı, teyze çocuğun akrabamız olan Ahmet Demir nişanı vardı. Nişan merasimi onun için gelmişti. İşte altı Şubat depremleri yakalandı. Aile apartmanında akrabalarımızla beraber toplam yirmi sekiz kişi vefat etti. E, tahminim herhalde deprem ikinci günü e, iki sularında, iki üç sularında öğleden sonra çıkarabildik.
Ee, anneniz de rahmetli oldu değil mi?
Annem, yeğenlerim, amcalarım, yengelerim, kuzenlerimiz işte. Büyük bir kaybımız oldu. Ya kendi halinde toplumun içinde olan bir insandı. İnsanlar tarafından saygı sevgiyle görülen bir insandı. Herkese karşı böyle kırgınlığı olmayan, hoşgörüyle yaklaşan insanlardan biriydi. Elhamdülillah çok şükür ki herkes de bundan duymamız güzel bir şey bizim için. Bize güzel bir miras bıraktı bu yolda. İnşallah biz de onu devam ettirmeye çalışacağız.
Niye aramışlar? Yani sen şikayette bulunduk, bulunduğun için.
Çınar'ı ara.
He.
Çınar'a gönderdim. Onlara o gerekeni söyledim.
Tütün düzenlemesiyle ilgili söz isteyen Adıyaman Milletvekili Yakup Taş'a aittir. Buyurunuz Sayın Taş.
on beş Temmuz ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize şükranlarımı sunuyor, genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum. Ve serbest hale getirilmesi sağlandı. Ne yazık ki bazı kendini bilmez sözde tüccarlar devreye girerek elli kilogram taşınması serbest tütünü istismar ederek ovada yetişen tütünlerle Tokat'ta, Hatay'da, Türkiye'nin dört bir yanında, hatta kaçak yollarla yurt dışında getirdikleri tütünleri dağlık bölgemizde yetişen kaliteli tütünlerle harmanlayarak satma yoluna gittiler. Antalya'da on birinci Atatürk Turnuvası'nda Adıyaman Masterlar Derneği'nin düzenlemiş olması bizi memnun etti.